Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars değil, kafa topu değil, PUBG Mobile videosu çekiyoruz. Şöyle PUBG'mize girelim. PUBG Mobile'de ben tabii ki videodan önce baya baya kasıldım. Girelim şöyle PUBG'ye, biraz zor yükleniyor, neden? Doğru ya. Bizim evde biraz... Heh, tamam. İnternet sıkıntısı yokmuş. Güncellemeler kontrol ediniyor, kaynaklar derleniyor mu? Hemen hemen hadi girelim PUBG. Ne? Bağlan şuna. Arkadaşlar ben halledip geliyorum. Arkadaşlar halledemedim. Yani ön yerine çıktım direkt. O PUBG'ye giriliyor. He? Ne? Ne oldu? Türkiye. Bu ne ya? Benim hesabıma ne oldu? Neden gittiğini bilmiyorum. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu ve hesabım gitti. Görevler toplu. Bu neydi arkadaşlar? Anlayanlar varsa yorumlara yazsın ben anladım diye. Birden hesabımız gitti. Bu ne? Hayır hayır. Hayır ya. Şöyle. Hop. Al. Özelde bir şeyler varmış. Şöyle şunları da toplayalım arkadaşlar. Bakalım, tamam. Allah Allah. Neden gitti ki? Aa, bir şey oldu. Çıkıl. Çık buradan. Aa. Ha, tamam ya. Hepsini biliyorum. Hesabım gitti. Ya arkadaşlar. Hesabım gitti.
Giysiler güzelmiş de alamıyorum. Bari biraz güçlenebilmek için şöyle şu kasadan açalım. Şort çıktı. Hı? Şöyle şuna. Bir de şuna. O güzel oldu. Kapşon ya da kapşonsuz. Ay. Kapşonu nasıl çıkartacağız? Hop. Heh. Şöyle girelim hemen. İlk maçımızda ilk önce bir tişörtümüzü değiştirelim. Şunu giyelim. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hemen maçımıza girelim ilk. Arkadaşlar maçımıza giriyoruz. Eşleşiyor. İsmim ne? Arzu Tül. Ne? Niye ismim Arzu Tül? Hadi be bir gir. Düzeltme. Oy. Oy. Paralıymış, almıyorum. Başlayalım. Niye girilmiyor? Arkadaşlar maça girip geliyorum. Arkadaşlar halen girilmiyor. Neden girilmiyorsun PUBG? Hem hesabıma el koydun hem de maça giremiyorsun. Ay arkadaşlar. Arkadaş ekle tıklayın. Oy, bir sürü varmış. Arkadaşlar benim ismim Arzu Til, yani beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Şöyle ablamı ekleyeyim bari. Şöyle 03 C R arama. Heh. Ekledim. Evet, gönderdim gitti. Ablam şu anda 8. seviye, bana hava atabilir. Hesabım gitti ya. Arkadaşlar neden hesabım gitti ya?
Şu tik işaretlerinden nefret ediyorum, bu yüzden hepsini yapacağım şöyle. Ha? Bu ne iş? Şu neydi? Bilmiyorum. Hoşuma gitti. Paraşütü çıkarabiliyor muyuz? Arkadaşlar 3 dakika oldu, girilmiyor. Neden girilmiyor? Neden girilmiyorsun PUBG? Neden girilmiyorsun? Arkadaşlar ben girip geleceğim. Hesabıma bağlandım, hem de PUBG'de. Sonunda maça girdim. PUBG'deki ismim yani ECRL. ECRL. Şöyle arkadaşlar. O şuradaki arabaya bineceğim. O araba benim. Bin.
I need a weapon.
Hadi. Oley, ben de bindim. Allah'ım ya, ineceğim ben. Hiç boş araba yok mu? Bir araba sıkıştı. Hayır. Ya hiç mi boş araba yok? Ve maça başladık. Arkadaşlar bir tane takım 2'de bir bana istek yollayıp duruyor. Arkadaşlar hadi atladım gitti. Ya hayır. Arkadaşlar şuradaki küçük adaya inişimi yapıyorum. Hop. İnişim gerçekleşti. Şuradaki evde baya çok şey var gibi gözüküyor. Hop çatıya düştüm. Kötü bir yan var. Atlarken canım gidecek. Aa, gitmedi. O. Enerji içeceği falan var. Hayır hayır, gel buraya gel. Ah ah, tabancası var.
Kaçmam lazım adamdan. Hayır arkadaşlar, bayıltıldım. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Çıkışımızı yaptık. Ve tekrar maçımıza girelim hemen. Ay giremedim. Şu anda giriyoruz arkadaşlar. Girelim hadi. Hayır ya, çok fazla beklemek istemiyorum. Durdurup geleyim. Şimdi arkadaşlar maçta girebilirsek hadi. Girin maça, girin. Arkadaşlar neden maça giremiyor? Hayır. Arkadaşlar maça girdik. Atlıyorum. Şuradaki bu sefer arkadaşlar şuradaki küçük köye gideceğim. Arkadaşlar indim. Şöyle. Şu evin içinde güzel şeyler var gibi. Ay kokusu burnuma geldi. Oy! Arkadaşlar zengin olduk. Maçı yani %100 kazandık. Yani öyle diyebilirim.
Enemy.
Öl öl.
Enemy down.
Öldüreceğim arkadaşlar. Nerede o adam? Ölüm benim ellerimden olacak. Ah mermim bitti. Nereye nereye? Nereye? Öleceğini bilmiyor musun? Öleceğini bilmiyor musun? Kendi kendine de öldürürsün. Ama ben hiç zaman kaybı yapmaya çalışmadım. Oy. Güzel. Yok bizim. Hop. Ne oldu?
Oy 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 oy. Bunları alalım. Arkadaşlar çok şanslıyız. Üst üste iki kişi vurdum. Oy oy oy. Şans üstüne şans arkadaşlar. Ayrıca arabada buldum. Gerçekten çok şanslıyım. Ah, şanssızım. Şaka yaptım. Kim vurdu beni? Hayır. Arkadaşlar. 50. oldum. Hayır ya. Arkadaşlar. Çok kötü. Başlayalım. Bir bakınalım. Arkadaşlar. En hoşuma giden şu. Oy. Rakçı gibi. Oy çok tatlı. Oy arkadaşlar çok güzelmiş bu. Oy tişört. Oy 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 çok güzel arkadaşlar. Oy. Motosiklet de güzel yani. Şu çok güzel galiba. Ah. Baksanıza. Ne kadar güzel. Maça bir dakika olmuş halen girilmiyor. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu böyle PUBG veya Brawl Stars videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.